Merhaba arkadaşlar, bugün efsane videoyla sizlerle birlikteyiz.
Siktir git ya, kapat şunu ya.
Çok abi.
Merhaba arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar birazdan onu arayıp buraya çağıracağız. Hiçbir şeyden habersiz şu anda evde. Ee, onu iple bağlayıp ellerini ayaklarını.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Çeşitli cezalar yapacağız ona.
Bak bak.
En sevmediği şeyleri uygulayacağız. Çok mükemmel video sizi bekliyor.
Beklediği an geldi işte.
Kek yapacağız kek.
Bekleyin geldi.
Kek yapacağız.
Herkesin içi kinle dolu.
Evet, hazır mısınız?
İntikam günü. İntikam günü.
Efendim kanki.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi kanki. Oturuyorum öyle evde. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de sokaktayım ya, meydana çıktım. Gençlerle oturuyorum. Gel istersen sen de.
İyi ya, yorgunum biraz ya.
Gel ya, bir şey olmaz. Muhabbet ederiz.
Kim kim var ki?
Vallahi Hakan var, Meta var, Ali var, Atakan var. Gel, seni bekliyoruz.
İyi tamam, geliyorum.
Hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çabuk gel bak, bekliyorum seni.
Abi iyi sakla abi. İyi sakla abi.
Hadi hadi paraları hazırlayın.
Akşam, akşam
Sende vardır abi ya.
Sen alacaksın be ya.
Kardeşlerine bir kola çekirdek.
Abi yine maç yapacağız.
Hı?
Yine maç yapacağız.
Apolarla yapacağız.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum salak mısın? Ne yapıyorsun? Kola çekirdek yapacağız abi. Lan!
Elini tut.
Kurbanı giriyor. Lan ne oluyor?
Aa bacağım ısırıyor.
Lan! Bağlayamıyor, bağlayamıyor. Yardım edin. Lan ne oluyor? Dur oğlum.
Al telefonu al, telefonu al. Oğlum kafayı tut.
Lan kolum, kolum.
Oğlum Bağla lan, bağla, bağla, bağlayamayacaksınız.
Lan kolum, kolum.
Bağla.
Lan kolum. Aaaa!
Gibisin ya.
Sırtıma bastı. Aa!
Lan bağlasanıza kolumu.
Bağlayın lan.
Sus lan. Sus, sus lan. Sus.
Ya oğlum sana
Ay.
Kapat şunu lan. Lan ne yapıyorsun? Hatta kapat şunu.
Sakin ol.
Ya kapat şunu, kapat ya.
Sus. Çene yapma, bağla.
Oğlum sar sar şunu alttan.
Lan oğlum. Aa elim.
Ali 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 sar.
Ya.
Bağla.
Dur. Ay yanım yanım. Aa!
Sus. Otur.
Ses yapma, ses.
Hakan bak döverim seni Bak.
Ses yapma.
Bak sen miydin beni küçükken dövene?
Sağlam sağlam.
Bak döverim seni bak.
Aa.
Ya oğlum.
Aa. Sakin ol, sakin ol ya.
Kendine gel.
Ya ayağa yardım.
Tamam tamam bağla.
Bırak. Dur telefonu
Her yerim yara oldu ya.
Ters sus
Telefonu al.
Sus.
Evet.
Bas.
Ya oğlum.
Metan, Semih, Emirhan.
Ya salak mısınız ya?
Aga bütün istediğinizi yapabilirsiniz.
Oğlum Ferhat var ya siktir git sen bundan sonra sen.
Sus siktir, sus, siktir sen. Sus. Ha geçelim.
Sen var ya sen bundan sonra ya.
Sus. Kardeşim sus. Lan sus lan.
Siz siktirin gidin bundan sonra.
Bağladın mı abi? Bağladın mı?
Sussana oğlum.
Ne yapıyorsun siz şimdi ne yapıyorsun?
Sen bilirsin, gevşetiyor mu?
Lan kolum.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa abi
Arkan abi lan.
Ah.
bak. Hiç
Ya
Abi sık sık.
tepinme.
abicim hadi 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 hadi.
Hiç tepinme.
Hadi hadi bakın şimdi
Hiç tepinme.
Acımayacak Mustafa bekle.
Hayır.
hadi çözün beni hadi.
Tepinme acımayacak. Hadi
Hiç.
Hadi çözün beni.
yeter ya. Kaç dakika oldu oğlum?
Aa.
Hadi.
Yapma kendini. Şaşırma hadi.
Hadi çözün beni. Hadi hadi
Abi.
Hadi çözelim hadi çözelim
hadi hadi. Hasan kapat.
Bak bir dakika, bir dakika, bir
hadi.
Hasan kapat kamerayı.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Hasan kapat kamerayı, çözün beni.
Abi hiç tepinme daha
Ben, ben yüzümü ben.
Yeri kırılıyor, bağırıyor, anlamıyor.
ya.
Çöz çöz beni çöz ya, beni çöz ya.
Abi bak bu ayakları çözülür.
Aa! Elim ısırdı.
Ayakları çözülür. Aa!
Ya bırak.
Abi ayağı açıldı, ayağı açıldı, ayağı açıldı.
Ya sen
Çözün ya.
Açılmadı o ya.
sana ya.
Bak.
Sus sana sen ya.
Tut şunu. Kanka ya.
Bak bana bak.
Ver şunu lan.
Dur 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 dur.
Kendine gel kendine.
Abi kendine şuraları da dökelim abi. Abi tut tut tut.
Ya oğlum salak mısın ya, bu ne ya?
Ver geniş al, geniş al.
Bak bak bak.
Oy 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 oy.
Ya oğlum ne biçim vuruyorsun?
Hasan abi, Hasan abi, Hasan abi gelir misin?
Hasan kapat şunu.
Gelir misin Hasan abi?
Kapat şunu.
Hoppa!
Ne oldu lan?
Konuş bakayım.
Kendine gel.
Tamam oğlum yeter yeter yeter. Kaybolma abicim, çekil gidin bak, gözlerim çok fena oldu bak. Oğlum gözlerimi açamıyorum.
Abi daha un varmış ya.
Abi soyalım seni.
Lan gözlerimi açamıyorum ya Hakan bak siktir
Daha un varmış.
Oğlum mayonu kim düşündü lan?
gidin şuradan abicim. Ya kaybolun başımdan ya.
Ay.
Oh! Hamur hamur.
Öyle yor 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 yor.
Kendine gel.
Oğlum şu
Bak kedi babası.
Yavaş ya.
Ya aptal
Oo yumurta
Ye
herifsiniz ya.
gitti.
As
ye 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 ye.
Abi! Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan yesene ye yesene lan.
Bir dakika. Çok güzel bir çok güzel bir mizah yapmak istiyorum. Halk ekmeği, Besaç ekmeği, Mustafa ekmeği. Bakayım. Oo çok iyi. Ay beni de batırdın ya.
Aa.
Lan!
ya sizin var ya.
Kardeşim dur dur bekle bekle dur bekle
Oo.
Hop.
bekle.
Ya gözlerimi açamıyorum ya.
Dur bekle buradan Tolga'ya selamlar.
Hamur yaptım, hamur bakın hamur yaptım. Oğlum tokatlasanıza şunu lan.
Oğlum bak sıçacağım ağzına.
Ya öyle değil. Böyle ama.
İntikam aldık oğlum, intikam.
Ya bırakın vurma.
Ne oldu lan?
Oy.
Konuşma. Ses om. Lan lan.
Ya oğlum gözlerim çok kötü oldu.
Oy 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 oy.
Şu gözlerimi yıkayın ya.
Tamam sus lan. Sus lan.
Kendine gel, kendine gel.
Ya sus ya. Sus ya. Sus ya.
Başka yumurta var mı lan? Oğlum, oğlum bitti mi ya?
Ben buradan
Fena oldu ya.
Biraz daha şunu.
çıkardım hayatımı.
Aynen aynen abi. Tamam.
Bir daha öyle her arena gelmeyeceksin oğlum, anladın mı? Ha?
Öyle bize bağırmayacaksın öyle videolarda.
Ha?
Hadi abilik taslamayacaksın.
Abi olamazsın lan.
Öyle sinsilikler, çakallıklar yok
Oğlum
Öyle
aslanım.
göremiyorum, gözlerim lan gözlerim.
cismice darılmaz. Oğlum şu paraları alın lan.
Bakayım gözlerine dur.
Ya gözlerim ya.
Oh.
Gözlerim.
Paralar Mustafa'dan daha değerli.
Öyle vurma.
Oğlum bak göremiyor.
Öyle yok yok öyle yok.
Yok, görmeyeceğim tabii.
Bak ağzını bak.
Biraz daha mı yapsak? Ne yapsak ya?
Aptal mısınız oğlum, kafamın a**ınız ya, bu ne ya?
Abiler olmuş kurabiye.
Kurabiye.
Hasan abiciğim gel, gel. Bitti mi bitmedi bir sürprizim var ona. En, sin en sinir olduğu şey. Nazar sakızı, bir çakçaklayalım kulağının dibinde onu.
Bas attır attır.
Ya oğlum salak Ya, ya yaptın çocuk musunuz siz ya?
Gel abi.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Oğlum göremiyorum bak. Siktirin gidin şuradan ya.
Göremiyorum.
Allah'ım ya şimdi bak. Oğlum bak.
Kendine gel.
Ya oh ya oğlum ya. Halime bakın ya.
Ketçapla mayonez gibisin be.
Gel de seni.
Abi yer misin ya kedi maması?
Emirhan göreceğim ben seni, göreceğim abicim.
Nereye göreceksin? Nereye göreceksin?
Sen kimi vurduğunu zannediyorsun lan ha? Kimi vurduğunu zannediyorsun sen?
Bak kalkarım bak.
Ne yapıyorsun lan sen?
Gel kalk abi kalk.
Hayırdır ya?
Gel.
Hayırdır ya?
Dur dur.
Ya ne yapıyorsun lan?
Maske, maskesiz olmaz. Korona var korona.
Sosyal mesafe.
Ya oğlum ya. Ya su mu getirin, gözlerim göremiyorum ya.
Yat yere yat.
Yok. Ne suyu lan, nerede o? Oğlum harbi göremiyorum ya. Tosunum. Salak gibi gözlerim yanıyor.
Kalk kalk bir şey olmaz kalk.
Kanka seni yarın bir daha arayacağım, gelir misin?
Pardon.
Biraz oynayalım seninle ya, gel şöyle yat biraz.
Ya oğlum
yat yat. Yat. Yuvarla yuvarla aşağı yuvarla.
Ya durun bak Hakan, döverim bak.
Dur oğlum acı yazık lan
Oğlum bak ya rahat durun ya. Oğlum bak sıçacağım ağzımda bak. Lan oğlum bak gözlerim yanıyor.
Ya bak abi kolumu pisletti.
Bana
Bak kolumu pisletti.
Daha ne yapalım sana söyle.
Oğlum bak kendine Kaldırmayın beni.
gel.
Bak kolumu vurdun ya.
Bak kolumu pislettin ama abi.
Yakışıyor mu?
Bak suratınıza sıçarım sizi. Bırakın.
Kolumu pislettin.
Oğlum çöz çöz şu elimi.
Her şey her şey takipçilerimiz için arkadaşlar.
Hasan kapa şu kamerayı. Hasan kapa şu kamerayı.
Yok öyle şey. Yatır yatır kes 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 kes.
Poşet yok, poşet yok bak.
Oğlum bak döveceğim bak döveceğim bak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah. Onu çırpınıyor.
Ya oğlum bak kollarım mahvoldu ya. Yaptığınız işe bak ya.
Tek kişi tutamıyoruz.
Ya benim de kolum mahvoldu.
Abi bu donaya kaç kişi girmiştik biz? Yedi mi?
Çözün şu elimi. Şu elimi çözün.
Çöz çöz tamam çöz.
Gel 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 gel.
Bir şeyler söylemek ister misin kameraya?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Söyleyeceğim ya, ben de konuşmuyorum.
Bir şey söylemek ister misin?
Hadi.
Kulaklara bak.
Hadi abi hadi.
Oğlum yakın temas yapmayın.
Konuşmayın lan benimle.
Abi hadi hadi.
Kulaklara bak.
Şaşırma.
Ekmek bir lira, ekmek bir lira. Gel gel sakız.
Çorap bir lira. Şu elim ayağımı çözün. Çözün şu elimi ayağımı. Hasan kapat şu videoyu.
Ne oldu ya, ne oldu?
Kapat şu videoyu.
Gözü kapalı video çektiğini nasıl görüyorsun?
Musti,
Kapat şu videoyu. Sen boş yapma ya Ferhat.
Lan Musti.
Siktir git. Kendine kendine gel. Tamam bakayım bir daha.
Kınayı getir anne, kınayı getir anne.
Oğlum bak salak salak kulağıma vuruyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Hak ettin sen onu, hak ettin.
Ağzını
Abro.
Şu ayaklarımı Hasan çöz şu Hasan şu.
Musto Musto.
İstanbul say taş gelme.
Kendine gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya şu halime bak ya.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya.
Hasan zabıtaya da kurbanlık kaçtı Hasan.
Gelsene buraya. Gel gel. Lan. Ya gelsene.
Hasan kapat şu videoyu.
Mustafa. Kime diyorum lan ben? Mustafa gel bakayım buraya. Gelsene oğlum.
Zabıtaya da zabıtaya.
Gel gel buraya gel. Hadi Mustafa gel ya. Mustafa eğleneceğiz daha. Hadi hadi gel buraya gel. Nereye ya? Daha yeni başlamışsın. Hadi gel buraya gel.
Ee. Gel buraya. Mahalle abisi kanalına abone olmayı unutmayın gençler.
Muhteşem videoydu.
Abi hain kafama vurdum.
Ağlattık. Ağlattık. Ağlattık onu. Hak etti, o kadar bizle uğraştı. Cezasını çekti. Bravo Mustafa.
Zabıtaya aradınız mı?
Nereye nereye hey?
Hey bebeğim nereye?
Abicim nereye gidiyorsun ya?
Abi bir düşünceni aralı mısın ya?
Abi hadi konuşalım.
Abi hadi kola çekirdek yapıyoruz ya.
Musti buyur.
Ismarlamıyor mu?
Gel lan nereye gidiyorsun oğlum?
Abi gelsene.
Siktir git lan.
Abi gelsene.
Kameramana para veriyoruz lan biz.
Hey dokunma canına ha.
Hasan kaybol ya. Çekme ya.
Mustafa Mustafa.
Çekmesin oğlum.
Abi olur öyle şeyler olur. Bizi alma abi
Hasan kapat tam kaybol gidin başımdan ya. Eve gidiyorum ben.
Nereye abi kola çekirdek yapacağız hadi. Ama alacaksan oynamayalım.
Gel buraya gel.
Nereye alacaksan oynamayalım.
Nereye gidiyorsun lan?
Hadi bitirelim abi, tamam bitirelim.
Tamam gel oğlum şaka yaptık gel gel.
Abi şaka şaka. Hadi şaka yaptık hadi affet bizi hadi.
Buraya gel.
Hadi bay bay.
Gel buraya gel.
Mustafa taş kağıt makas oynuyor hadi. Hey. Hadi bitirelim videoyu artık.
Şaka yaptık be ya.
Hadi hadi bitirelim videoyu bitirelim.
Gel hadi gel.
Oğlum Ya.
gelsene lan nereye gidiyorsun? Oo, oo, bu da çocuk gibi ya.
Tamam.
Gel gel Hasan bırak gel.
Abi gel abi, Hasan abi.
Hadi hadi git evine hadi.
Bırak kendini ya.
Evet.
Harikaydı.
Ağladı, ağladı eve gitti. Küçük bir kışkırtma yaptık ama hemen ağladı kendisi. Beklediğiniz video geldi, yorumlarda o kadar belirttiniz.
Neredesin? Terliğimi koparttın.
Bunun parasını ver lan bunu.
Biz daha çok kirlendik bak, biz daha çok kirlendik.
Orada ona sert tokat attı.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Daha çok daha çok ağlamasını istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Beğenip like.
Görüşmek üzere.